Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba?
Ne tatlılar değil mi?
Çok.
Maşallah ya.
Ama dili niye öyle? Merhaba canım.
Evet, şu an Gürman At Çiftliği'ndeyiz. Asya'nın merakını gidermeye geldik. Çok güzel atlar var. Evet, bakışlar bakışlar. Çok tatlılar. Sevebilirsin Asya.
Oldu canım.
Gerçekten.
Var mı başka?
Bak var var. Hep var burada.
Ay merhaba.
Dolu.
Bakar mısınız? Ne? Aa.
Bak bakayım. Bak bakayım bak.
Beni istemiyor.
Bak bakayım oğlum.
Oğlum mu kızım ne demiyor?
Bilmem.
Ah siyah.
Baksana siyah ne kadar tatlı.
Beyaz var mı? Merhaba.
Çok güzeller ya.
Afiyet bal şeker olsun. Evet. Çok tatlı. Bu çok güzel maşallah.
Evet maşallah. Çok güzel atlar var arkadaşlar.
Nazar değmesin.
Harikalar.
Maşallah maşallah. Canım benim ya. Beyaz var mı acaba?
Bilmem.
Burası bol.
Evet, burada binicilik eğitimleri veriliyor galiba. Bak orada da var bir tane. Burada malzemeleri var bak.
Ben Aa baba o küçük.
Gördün mü? Aa, tay var bir tane.
O küçük. Ben buna binemedim.
Çok güzel tay var. Evet. Bak. Taya dokunma istersen annesi kızabilir.
Evet abi.
Ama annesini sevebilirsin.
Ben şu an çok kötü bakış attı. Çok kötü. Merhaba. Bu niye açık? At olayım mı burada?
Oğlum.
Belki kız. Nasıl sevebiliyorsun ya? Ben çok korkuyorum.
Ama çok güzeller ya Asya, sen de sevebilirsin.
Merhaba. Sen biraz daha büyüksün sanırım.
Gerçekten. Sen de sevebilirsin.
Büyüksün biraz. Bana büyük. Ah!
Saçlara bak, kaküllere bak, kaküllere bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Gel.
Yok istemiyor bu.
Gel.
Sevdirmiyor.
Gel bakayım.
Bir göreydi.
Bak bak hepsi çıkarttı kafalarını, görüyor musun?
Evet. Çok tatlı ya. Abi merhaba.
Gel gel.
Bilemiyor muyum ben şimdi?
Bilmem.
Hayır. Canım benim.
Sen de sevsene. Sevebilirsin. Bak bak.
Sevsem böyle çok az yaklaşsam sana.
Bak. Evet. Sevebilirsin. Şu yanağını da sevebilirsin, bu tarafını. Bak sevdirmek istiyor. Sev kızım.
Korkuyorum ya.
Korkma korkma sev. Baksana maşallah ne kadar güzeller. Gel oğlum.
Çok güzel ama.
Gel bakalım. Gel bakalım. Maşallah sana. Maşallah sana. Ay. <laughs> Maşallah sana, maşallah sana.
Ya bak ama çok tatlı.
Şuna bak tay. Minnak.
Ben ona bilmiyorum.
Hı hı. <laughs>
Niye?
Soralım.
Bence şu an bunları istirahate çektiler. Bunlar şu an bugünkü işlerini yaptılar sanki.
Aa, ne yapıyor ya?
Bak.
Hı, gel gel. Şu an yemek yiyor, beni de yiyebilir ya.
Yiyebilir.
Afiyet olsun.
Danua, danua şunlara bak.
Gördün mü?
Maşallah.
Baba iniyor.
İndiriyor musunuz? İndiriyor musunuz? Evet. Çiftliğe yeni atlar geldi galiba.
Yarıştan mı gelmişler şu an? Nasıl korkmuyorlar ya?
Ama onların işi o kızım.
Ben korkarım.
Onlara, onlara ne deniyor biliyor musun? Ha?
Hı? Ne dedim?
Seyis deniyor da. Hey, at beklerken. <laughs> Dolap. Ama at da var.
Görüyor mu? Aa, kafaya bak, gördün mü?
Evet. Bak. Gördün mü?
Hmm.
Evet. Maşallah, maşallah, maşallah.
Baba.
Gel. Maşallah. Bir tane daha mı var yoksa?
Bir tane daha. Orada üç, iki tane mi at var?
İki, iki herhalde.
Orada iki tane at var.
İki tane mi var orada?
Evet. Nasıl sığmışlar?
O zaman üç at vardı değil mi? Nasıl şey geliyorlar ya? Yarıştan geliyor olamaz herhalde.
Yarıştan geliyorlar bence.
Bilmem. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Bu arkadaşım sinirli.
Gördün mü?
İçerideki sinirli şu an bence.
Maşallah, maşallah. Bu çok güzelmiş be. Siyah mı?
Maşallah.
Siyah çalıyor değil mi bu? Siyahmış bak. Maşallah bu çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş. <laughs> Bak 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 bak. Seni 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 seni. Seni seni seni. Sen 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 kaç yaşındasın acaba? Sen belki de en büyükleri sensin. Seni eşek sıpası seni. Seni bacaksız seni. Evet. Ne dendiğini bilmiyorum ama engelli bir parkur var. İşte atların e, binicilik müsabakalarının yapıldığı bir parkur. Çok güzel bir saha. Gürman Çiftliği'nin içerisinde. Burada hem yarışlar yapılıyor hem de idmanlar yapılıyor. Aynı zamanda e, binicilik eğitimleri veriliyor. E, burada günübirlik gelip binicilikle ilgili bilgiler alabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Harika bir yer. Güzel manzaralar eşliğinde keyifli dakikalar geçirebilirsiniz.
Harika, muazzam bir yer. Çok güzel bir tesis.
Baba beyaz at var.
Aa, bakalım mı? Evet, çiftliğin hem sağında hem solunda ahırlar var. Beyaz at yok mu diyordu Asya. Sonunda bir tane beyaz at gördü.
Ama bu da tam beyaz değil sanırım.
Çok mutlu ve mesut şu an.
Tam beyaz. Niye tam beyaz değilsin bir de?
Kırma bu, inci beyazı.
Gerçekten.
Kuzum.
Bakışlara bak.
Kuzum.
Baba.
Yavrum benim. Ne yapıyorsun? Beyazım, beyaz incim. Ha? Senin adın ne acaba? Beyaz inci mi? Ha? Adın ne senin acaba?
Sev.
Güzellik.
Sevsene mi?
Güzellik. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Maşallah sana, maşallah sana. Evet.
Sevmem.
Güzellik.
Çok tatlısın.
Bak ama kafasını eğiyor sev diye. Evet.
Oh maşallah.
Evet, maşallah sana, maşallah sana. Gel. Bence başka bir yer var mıdır?
Var, arkalarda da var.
Evet, odacıkların hepsinde atlar var.
Yani
Ahırların hepsi at dolu. Az önce de müsabakadan geldiler sanırım. Evet, burada da kapalı bir eğitim alanı var. Harika bir tesis. Az önce de bahsettiğim gibi Gürman At Çiftliği. Dikkat et. Evet, dikkat et, kayıyor bak kızım. Evet, tesisin arkasında bir tane daha çiftlik alanı var.
baba.
Bir ahır daha var. Burada da beyaz atlar var. Bak ne güzel Asya burası.
Merhaba. Niye sen böyle kafanı sallıyor?
Şuna bak. Hey Asya şuna bak, kakülü var. <laughs> Küçükmüş o birazcık boyu.
Bu niye böyle kafasını sallıyor böyle böyle?
O sinekler var ya, sineklerden rahatsız oluyor. Bir tane daha beyaz at buldu Asya.
Seveyim mi? Seveyim.
Sevebilirsin.
Ben şu an çok oldum.
İki kaşının arasından seveceksin, değil mi?
Aa orada da
Köşedekine yaklaşmasın sadece.
Köşedeki mi agresif?
Aynen, o biraz dengesizdir.
Tamam. <laughs> Köşedeki biraz dengesizmiş.
Yani kulaklarını seveceğiniz atın geriye yatırıyorsa yaklaşma ona.
Bakın belli oluyor zaten. Ha?
Kulaklarını geriye yatırıyorsa yaklaşmayın o ata.
Tamam.
Haber verir o size gelmeyin diye.
Aynen. Geri yatırıyorsa değil mi? Şöyle geriye doğru.
Geriye, aynen geriye. Öne yatırıyorsa korkmayın.
Veya başını eğiyorsa.
Yanlara açıyorsa korkmayın. Ama geriye yatırıyorsa
Kulakları açıyor ve öne yatırıyorsa korkma.
kork.
Evet, bir bilgi daha almış olduk. Kulakları öne yatırıyor ve yana açıyorsa korkmayın. Geriye doğru, evet, öne doğru yatırdı.
yana açıyor.
Şu an sevebilirsin.
Canım şu an arkaya
Evet, arkaya çekti. Arkaya çekti. Evet, böyle bir bilgi aldık.
siyah var.
Daha beyaz ötekilerden. Ve ama ırkı böyleymiş.
Evet.
Bu biraz bodur. Şu da bodur. Alacalı bu ama.
Evet, kakülü var. <laughs> Onları serbest bırakmıyorlar ki kızım.
Ne yapıyor atlar?
Aa bak orada hepsini cinslerine göre ayırıyorlar.
Baba bu tam beyaz.
Tamam bak.
Aa, tay var.
Nerede?
En sonda.
Evet. Ha, yoksa o da küçük ırkı olan bir şey mi? Bak bak bak. Oo, bembeyaz be, kar beyaz bak. Çek. Maşallah.
Canım benim.
Evet, çok güzel bir çiftlik. Şimdi birazcık sahibinden bilgiler alacağız.
Baba.
Efendim kızım.
Burada hep tay var. Baştaki de sanırım anneleri.
Olabilir.
Full tay çünkü.
Olabilir. Baksana burası da çok güzelmiş ya.
Evet.
Bak. Şöyle göstereyim size güzellikleri arkadaşlar. Çok güzel bir çiftlik. Bak o bizi kontrol ediyor biliyor musun? Geliyor ne yapıyoruz diye. Bakıyor tekrar geri dönüyor. İki tane Danua köpek var arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Diğerleri normal sokak köpeği gibi. Birkaç tane daha cins köpek var. Ama Danualar misafirleri özellikle kontrol ediyorlar. Ahırlara yaklaştığımız zaman özellikle bize bakıyorlar. Elimizde bir şey var mı? Ekstra bir şey veriyor muyuz ahırdaki hayvanlara falan diye sürekli bizi kontrol ediyorlar.
O yeni gelen üç tane at nereye girdi? Bir tane.
Orada boşlar vardı ya, o boşlara soktular onları.
Oo, çok güzel.
<laughs> Nasıl katır kutur yiyor değil mi Asya? Amanın kediye de bak. Sen oraya nasıl çıktın?
Ay kedi.
He? Sen oraya nasıl çıktın sen? Gel. Ah atladı oradan, görüyor musun? Eşek. Gel. Şuraya bakalım mı?
Nereye?
Şuraya.
Bakalım.
Bak çok güzel bir yer ya.
Bakalım. İki tane var.
İki tane var. Burası işte eğitim alınan, herhalde onların serbest zamanlarında dolaştıkları alanlar atların. Sağ taraftaki yerde engelli parkur.
Saha.
Burası e, saha. Yani burası e, eğitim sahası değil artık. Belki eğitim de alıyorlardır, bilemiyorum. Burada ciritler var, atlama yerleri var, engeller var. Burası da engellerin konulduğu bir parkur. Engellerden atlayarak zamanla yarışıyorlar. Evet. Evet, şöyle bugün Gürman Çiftliği'ndeydik. Güzel bilgiler aldık atlarla ilgili. Hem müsabık olabilmek adına hem de bir atın haftalık, aylık ya da günlük bakımını üstlenmek suretiyle hobi amaçlı e, da yapılabilir. Müsabakalara katılmak istemiyorsanız müsabık olmadan normal hobi amaçlı da yapılabileceği konusunda e, işletme sahibi bilgi verdi. Gayet güzel, keyifli vakitler geçirdik. Şimdi geri dönüyoruz. Kızım nasıldı?
Çok güzeldi. Aşırı beğendim. Atlar çok iyi.
Ne diyor kızım adam?
Her şey
<laughs> Ne diyor? Her şey
babanın cebiyle oluyor.
her şey babanın cebiyle alakalı diyor kızım. Müsabık olabiliyorsunuz. Ondan sonra aylık bakımlarını üstlenebiliyorsunuz. Haftalık bakımlarını üstlenebiliyorsunuz. Ama neymiş?
Babanın cebi.
Neymiş?
Babanın cebi.
<laughs> Adam diyor ki babanın cebiyle alakalı diyor. Babanın cebi kuvvetliyse her şeyi istediğin gibi yapabilirsin kızım diyor Asya'ya. Ee, babasının da cebi kuvvetli maşallah. Ne gerekiyorsa yapacağız yani. Gerekirse çiftliğe alacağız, öyle mi kızım?
Öyle tabii ki.
Hayt.
Ben oh.